Rıfat Serdaroğlu, peşin mi istersiniz? DEM denen PKK narko terör örgütünün kravatlı eşkıyaları. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne verdikleri raporda yerel kaynakların yerinde yönetimi, bölgesel eşitsizliğin giderilmesi, öz kaynak kullanımı bölümlerinde bölgedeki barajlarda üretilen elektrikten, Gabar petrollerinden pay istediklerini yazdılar. Bu talep yıllarca düşünülmüş, hesap edilmiş, projelendirilmiş, ağızlarının suyunu akıtmalarına sebep olmuş bir taleptir. Tek başına bu talep bile kravatlı PKK'lı bölücü demlilerin Türkiye'de Türk milleti çatısı altında beraberce yaşamak istemediklerini gösterir. Bu iğrenç insanlar öldürdükleri ve sakat bıraktıkları, yaktıkları çocuklar, kadınlar, yaşlılar, öğretmenler, mühendisler, doktorlar, askerler, polisler, korucuların yakınlarından özür dileyecekleri yerde utanmadan öldürdükleri, yaraladıkları insanların ailelerinden pay istiyorlar. Hem de yıllarca yapılmaması için propaganda yaptıkları bu eserlerin bazılarının yapımlarını engellemek için işçilerimizi, mühendislerimizi öldürdükleri, dozerleri, greyderleri yaktıkları milli servetlerimizden utanmadan pay istiyorlar. Hem de raporlarına yazarak. Verilmezse ne olacak? Yine öldürecek misiniz? Yine yakıp yıkacak mısınız? Aziz Türk milleti, kravatlı PKK'lı demciler ne istediklerini bile bilmezler. Cumhuriyet'in vatan satını hangi eserleri serpiştirdiğini, imar ve inşa için sadece akla, bilime, planlamaya, ülke ve dünya gerçeklerine bakıldığını, etnik kökene, mezhebe göre yatırım yapılmadığını bilmezler. Onlara kolaylık olsun diye pay isteyecekleri bazı tesislerimizi bildirelim. İstemeyi unutup az pay almasınlar diye. Bu eserlerin yapımında tek kuruş payları varmış gibi. Güneydoğu Anadolu Projesi GAP, enerji ve sulama altyapıları. Bu projelerin kredilendirilmesini özellikle ABD ve İsrail engellemiştir. Hiçbir uluslararası finans kuruluşuna kredi verdirmediler. Türk milleti öz kaynaklarıyla yaptı. İnsanlarımız sırf bu projenin gerçekleşmesi için yıllarca en az %10 enflasyon altında ezildiler. Başta Atatürk Barajı olmak üzere bölgede 22 büyük baraj ve 19 hidroelektrik santralı inşa edilmiştir. Enerji yatırımları. Sadece Atatürk Barajı'nın inşa maliyeti ve bugün ürettiği elektriğin değeri milyarlarca dolarla ifade edilir. Sulama altyapısı, dev tüneller ve kanallar için harcanan miktar pek çok küçük ülkenin yıllık gayri safi hasılasından büyüktür.
Ulaştırma ve havacılık yatırımları. Doğu ve Güneydoğu'ya yapılan 25.000 kilometre bölünmüş yol, Zigana, Ovit, Kömürhan gibi dev tüneller, 12'den fazla aktif havalimanı. Kravatlı PKK'nın temsilcisi Demliler, önümüzdeki günlerde bölgeye yapılan yatırımların ekonomiye nasıl ve ne kadar katkı verdiğini yazacağım. Onları da okuyun ve payı isterken çıtayı yükseğe koyun. Sizler hep almaya, kaçağa, öldürmeye alışmışsınız. Türk milleti sizleri bedavadan besler beslemesine ama hiç olmazsa siyasi görüşünüzün gereğini yapın. Partiniz DEM ve PKK sosyalist bir partidir. Emperyalizme karşı olmanız gerekir. Halbuki hem emperyalizmin hem de uluslararası istihbarat örgütlerinin tetikçiliğini yapıyorsunuz. Sizler nasıl çok yüzlü sosyalistlersiniz? Sizler beraberce yaşamak isterseniz normal bir Türk vatandaşının uyduğu anayasal ve yasal kurallara uyacaksınız. O zaman ülkemizin tüm zenginliklerinden pay alabilirsiniz. Ama biz uymuyoruz ama yine de pay istiyoruz. Yoksa yine silaha başvururuz diyorsanız Türk milleti olarak çok korkarız. Ve istediğiniz payı peşin peşin öderiz. Nasıl mı? Artık orasını da söylemeyeyim. Sağlık ve başarı dileklerimle Rifat Serdaroğlu.